Nice nice yıllara gülüm.
Henüz yolun başında giden baharım.
Nice nice yıllara.
Oy benim canım yaralı ceylanım, henüz yolun başında solup giden bahar.
Yanındayken kıymetini bilmek lazım. Ama hayat bu. Öyle neyi ne zaman kaybedeceğini bilemiyor insan.
Unutulacak dünler.
Keşke Nariye değil de bana aşık olsaydı.
Ne olurdu o zaman?
Sana aşık olurdum.
Tamam, hatalıyım, kabul ediyorum. Telaşla hareket ettim. Ama bunun tek sebebi seni kaybetmekten korkmam.
Ben seviyorum seni, bana bir sen lazımsın, yollar yordu beni.
Aşık olan kavuşmak ister ama kavuşunca biteceğini bilmez.
Aşk biter mi?
Biter. Ya da dönüşür. Çoğunlukla alışkanlığa.
Hayat neden bu kadar zor anne? Oho Dicle, bu daha ne ki? Daha neler neler göreceksin, neler neler yaşayacaksın şu hayatta.
Sen benim.
Devamı yok işte onun.
Bu mektup senin. Sen benim ilk şiirimdin. Sen yirmi altı senemin nuru, Rabbimin kalbime biçtiği.
Ben kime inanacağımı bilmiyorum. Beni sevdiğini söyleyip herkesi karşısına alan adama mı? Yoksa bütün bunlara rağmen beni terk eden adama mı?
Sencer.
Sıra dağlar da çekseler aramıza, mani olamazlar gülüşünü görmeme.
Bu hayattaki en korkunç şey ne biliyor musun? O kadar çok gördüm ki geride kalanlar hep söyler. Keşke bilseydi sevdiğimi. Bir yarımız yalnız, eksik. Diğer yarımız da kıymetini bilmiyor elindekilerin.
Aşk acısı mı? Çok mu acıyor? Tutma ağla bence. Yas tutmadan unutulmuyor.
Kırıldı kanadım, kalbim yaralı.
İnsan bir kere güvenini kaybetti mi, karşısındaki kim olursa olsun düşünmeden silmeli. Eğer birisi sana kazık atarsa, çok net söylüyorum bunu, bir daha da.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hep
Ne kadar kolay insan harcıyorsunuz. Ne yaşadığını, ne çektiğini bilmeden. Küçümsüyorsunuz, hor görüyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Nasıl bir insanlık bu ya?
Beni sakın sevmeyi unutma, tamam mı?
İnsan nefes almayı unutabilir mi?
Her sözüm sen, her hecen. Güneşte sen, ayda sen.
O kadar çok isterdim ki. Belki de her zamankinden fazla.
Ne, ne isterdin Asu?
Sana aşık olabilmeyi.
Geçirebildiğiniz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar. Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar.
Ya ben mutluydum ya. Ben mutluydum. Ben seni beklerken mutluydum. Her yurt dışına gidişinde seni beklerken mutluydum. Sonra sen benim elimi tuttun. Ben sana inandım. Ama sen onu bırakmadın, onu sevdin, onu seçtin. Beni bir kenara attın. Diyeceğim ki kavuşmağa koymadılar bizleri ayrılarken.
Başkalarını hayatında tutarken beni değersiz bir eşya gibi bir kenara atabiliyorsun.
Ya o kadar yanılıyorsun ki. Ben bugüne kadar sana verdiğim değeri hiç kimseye vermedim.
Sen bana gel dersin de ben gelmez miyim?
Sen ne yaparsan yap, ben senden asla vazgeçmeyeceğim.
Söyle uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle kanadı kırk yerden kırılmış uçabilir mi?
Aldatılan kadının öfkesi cehennem ateşinden beterdir derler. Yaşadık ve gördüm. Biliyorum. Bir gün geri döneceksin. Kaybettiklerini yakından görmek için.
Çok geç değil
Değil. Bir günü bile kalsa insanın onun kıymetini bilmeli. Hiç ölmeyecek gibi.
Sen inanıyorsun yani aşka.
Aşkına göre değişir. Ya mesele aşk değil. Mesele kime aşık oldun? Yani sen kimsin, ben kimim? İnsanlar birbirleri için uygunlar mı? Bizim yaşadığımız aşkın gerçekler önünde bir karşılığı var mı? Bunları düşünmek lazım.
Hmm. Yani teorine göre herkes dengine aşık olur o zaman.
Yani bence makbul olan bu.
Yaşamış gibi konuşuyorsun.
Aşkın mutluluk getireceğini kim söylemiş? Aşk bu. Üzecekse üzecek. Üzüldüğüne değecek.
Çok ağır ya. Çok ağırmış. Nasıl katlandın bunca?
Ne bileyim, zaman geçtikçe insanın acısı azalıyor. Acıyı veren Allah sabrını da veriyor. Yoksa hiç kimse hayatına devam edemez ki.
En çok ne koydu biliyor musun? Ben bütün hayatımı ona göre kurdum. Onunla kurdum. Sonsuza kadar öyle yaşayacağız sandım. Ne kadar saçma sapan masallarım ya.
Anlasana. Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, nasıl doldur.
Civan. Ama üzülecektik. Hani çok üzülecektik.
Beraber üzülecektik Damla. Öyle birimiz üzülürken öbürü arkasını dönüp çekip gitmeyecek.
Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden haberin yok, haberin.
Yaralı bir hayvan gibi gör beni. İnime girdim, yaralarımı yalıyorum. Canım acıyor. Yaralarım kaşınıyor. Kükrüyorum ama kimse duymuyor.
Kalbim yaralı.
Senden değil. Sana inandığım için, seni sevdiğime inandığım için kendimden nefret ediyorum.
Yor, yurak og'ridi yomon, eslayman hamon.
Neden sevdiğimiz insanları değiştirmeye çalışıyoruz ki?
Onları daha çok sevebilmek için.
Bilmiyorum.
Yani ben görmediğim duvarlara çarpı çarpı paramparça oldum.
Ben hayatta hep sevdiğim yerden vuruldum. Hep sevdiğim insanlardan yedim yumruğu. Ama bir şekilde hep ayağa kalkmasını bildim. Yani ayağa kalkmasını bildim, kimseye de çaktırmadım. Ama yolda yürürken de o yalnızlık var ya, o yalnızlık. O yalnızlık bana çok koydu.